Sağ. Hızlı biraz daha. Sağ. Sağ. Sağ sol. Dans et. Hep karşımda durmaya çalış. Sağ. Sağ sol. Dans et. Sağ sol sağ. Sol sol. Sağ sol sağ. Sol sol. Dans et. Bir daha. Dans et ama. Her hareketten sonra mutlaka dans yap.
Biliyorum şey kayıyor ya.
Hayır. Sol sağ. Sağ. Sağ sol sağ. Dans et. Sol sağ. Sağ. Sağ sol sağ. Sol. Sol sağ. Dans et. Sağ direkt sol kroşe. Bir, iki. Evet, şimdi. Hızlı. Eller yukarıda. Hemen gardını al ondan sonra ve mesela illaki hareketli dans etmen gerekmiyor. Hafif de olsa mutlaka hareket et. Hızlı. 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 Evet. Şimdi sağ direğe vurduk. Sol kroşeye vuruyorsun. Hafif kıvrılıp bir daha sol kroşeye vuruyorsun. Heh. Bu. Güzel. Evet. Çünkü sen bu şekilde yaptığında daha kuvvetli vurguluyorsun. Haydi. Güzel. Bir hatam var, ne biliyor musun? Dirseğin aşağıda olduğu için kroşede istediğin kuvveti uygulayamıyorsun. Kaldır.
Hayır hayır.
Mesela vururken mutlaka çevir ve kaldır.
Tamam.
Heh. Şimdi gardını al. Evet, aparkat vuruyoruz. Evet, evet, evet. Burada zaten geriden geliyor. Sakin. Bir, üç. Her ikisinde de beli çeviriyorsun ve her ikisinde de mutlaka geri çek. Karşımda dur. Haydi. Çok eğilmene gerek yok. Göğüsten aşağı düşmesin.
Yani
Evet. Haydi. Haydi. Güzel. Şimdi buna bir de sol kroşe ekleyelim.
tamam.
Yoruldun mu? <laughs> Evet, hep karşımda dur. Hızlı ama.
Hemen de.
Kroşeyi bitirdikten sonra hemen kapan.
Tamam.
Neden biliyor musun? Mesela vur diyelim. Şimdi maç yapıyoruz. Sen bana kroşeyi vurduğunda ben beklemeyeceğim ki, ben bam yum vuracağım.
Hı hı.
Onun için hangi darbede olursa olsun vurduktan sonra hemen gardını al.
Evet. Güzel. Haydi. Bir daha. Bir daha. Süper. Çok güzel. Evet. Haydi. Yine. Yoruldu mu? Ellik yaparken ben şeyi çok görüyorum mesela. E, tutar mesela hani e, nasıl diyeyim? Şov için değil de gerçekten boks çalış. Çünkü çok kişi öyle yapıyor, biliyor musun?
Hızlı hızlı yapmaya çalışıyorlar ya.
Evet. Bizim Umut gibi. <laughs> Çekerken hızlı. Ya şu şekilde yapmak lazım yani.
Tekniği bulmak lazım.
Heh.
Yani.
Mesela şu atıyorum bunlar bana şey değil ki.
Instagram'da hep yapıyorlar ya böyle tık tık tık.
Maçta öyle yapmıyorlar işte.
Tabii canım.
Onun için hız, kuvvet ve refleks. Teknik de eklediğimiz zaten gidiyor. Şimdi biraz daha uzak dur.
Ha?
Evet. Şimdi kroşeyle, adımla kroşeye giriyorsun ve sağ direk vuruyorsun.
Tamam.
Evet. Güzel. Şimdi ne yaptım bak. Bir daha yapalım. Yavaş yapalım. Bir, iki. Geri çıkıyorsun bir daha. Sonra içeri girip tersine devam ediyorsun.
Aynısını yapıyorum.
Evet. Ama girişi çıkışı mutlaka iyi ayarla. Mesela şeyde de çok fark ediyor. Ben maç yaparken ringde adam bu mesafede vuruyor ya. Sadece bir karışıya ben geri gidiyorum, boşa sallıyor yumruğu. Ona çok dikkat et. Heh. Yani içeri gir çık.
Aha.
Pardon. Evet, karşında dur. Ee, bu hareketi yaparken mesela ayakların da çalışıyor farkında olmadan.
Evet hocam.
Çünkü sen istediğin kadar durduğun yerde torba yap, ellik yap, hiçbir işe yaramaz. Ayak mutlaka ekleyeceksin. Yani kısacası şey gibi düşün ya. Boksla ayak olmadan bir geçen bir tane sporcu bizim salak.
Olmuyor.
<laughs> Herhalde izler. <laughs> İzlesin ya, fark etmiyor. Bana diyor ki hocam diyor, ben ip atlamayayım diyor, ben ipi sevmiyorum. Hani o zaman boş boşuna niye boks yapıyorsun ki?
En temeli.
İkisi bütün zaten.
Hızlı. Yumruğu kasmadan hızlandırmaya çalış. Mesela sıkarak değil de böyle git, zaten kuvvetin varsa o kuvvetini kullanırsın zaten. Daha hızlandırmaya çalış. Niye hep kroşe çıkmaya çalışıyorsun? Onu yapma.
Alışkanlık sevdiğim için.
Dans et. Haydi. Değil mi? Çünkü şeyde e, teknik yaparken ona çok çok dikkat et. Aslında şey gibi düşünmek lazım. Ya boksta mesela e, torbada, mesela bir tekniği torbada, e, boşta, rakibe karşı hepsini düzgün bir şekilde uygulayabiliyorsan boksörsün. Ama torbaya sert vuruyorsun tekniği. Aynı tekniği ellikte yumuşak vuruyorsun ya da rakiple maç yaptığında hiç vuramıyorsun. O zaman sen o işi tam yapmıyorsun. Maalesef bizde çok var öyle şey.
İşte herkes torba yapıyor.
Evet. Ya ben şu şekilde adam e, bizim <laughs> sporcular kızacak bana ama e, adam geliyor örneğin e, hatasını söylüyorum. E, bana yardım etmiyor hatayı düzeltmede. Kendi haline bırakıyorum. Yani şu şekilde hata hani e, diyelim ki örneğin aparkatı yanlış vuruyor. Ben diyorum ki bak bunu bu şekilde vurma. Yok hocam diyor, bu şekilde daha iyi diyor. Devam et diyor. Benim yapacağım bir şey yok ki.
Doğru hocam.
Çok var öyle, çok karşılaşıyorum. Hazır mısın? Evet. Şimdi gardını alıyorsun.
Evet.
Bak aparkat, kroşe. Evet. Ama burada da beline dikkat et. Yan yatma.
Şu.
Evet, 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 evet. Çok iyi diyorsun. Hafif kırılsan yeter. Evet. Bak kuvvette bir şey, seste bile değişim oldu değil mi? Hep karşında dur. Şimdi beraber yapalım bir daha. Bir, iki, üç, dört. Yavaş yap ilk önce. Bir, iki, üç, dört. Evet, evet. Hangi hareket olursa olsun. Teknik, ellik fark etmiyor. İlk önce yavaş yap, baktın tamam. Ondan sonra hızlandır. Hızlı. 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 Hızlı.
Hızlı. Hızlı. Bak neyi unuttun? Dansı yine unuttun.
Dans.
Evet. Şimdi onu da ekleyelim. Yani dans derken illaki hareketi değil.
Ha?
Vurduktan sonra bir mutlaka ayakların hareket etsin. Sabit durmasın. Hadi şimdi yapalım bunu. Dans et, dans et, dans et. Şimdi. Dans et. Şimdi. Dans et. Dans et. Yine. Ee, bu kıyafet de biraz zor oluyor antrenman.
Şey bir de.
Ben onun için hep şey giyiyorum. Ee, bunu giydiğimde boğuyor mesela. İstediğim gibi yumruk atamıyorum.
İşte şimdi torba yapacağız diye yapmak için aslında.
Evet. Ben genelde poşet yapıyorum çünkü.
Ha?
<laughs>
Ama böyle çok iyi oluyor.
E, tabii.
Acayip iyi ayaktırıyor.
Biraz hız yapalım mı? Yoruldun mu? Tamam, biraz dinle. Dansı mutlaka mutlaka ihmal etme. İstediğin kadar güçlü boksör, eğer dansın yoksa işe yaramaz.
Yok biliyorum. Çok önemli.
Alman nasıl?
İyi hocam. <laughs> Güçlü.
Onu bir eğitim de. As He?
Gücü var. Ama şey diyor mu, çok tez canlı.
Evet.
Acayip.
Nasıl disiplin ama?
Yok zaten özellikle herif disiplin disiplin.
Evet. Tabii.
Arkadaş olmayalım dedi yani.
İşte bizim...
Hocayla.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Dans et karşımda. Uzakta. Uzakta, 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 daha uzakta. Evet, sol. Hızlı, sol. Daha hızlı dans et ama. Sol. Sol sağ. Sağ sol sağ. Sol. Sol sağ. Sağ sol sağ. Sol. Sol sağ. Sağ. Sağ sol sağ. Daha hızlı. Dört tane. Dört tane.
Nerede?
Daha hızlı ama. Daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Hızlı. Sol sol. Dört tane. Sağ. Sağ. Sağ sol sağ. Sol sol. Dört tane. Altı. Dört, beş, altı. Sol sol. <laughs> Evet. Bunu her antrenman sonu aslında yapmak lazım.
Tamam.
Evet. Yoruldun mu? Bitirelim mi? Tamam. Ee, bugün Atakan'la biz antrenman yaptık. Bunu da sizlerle paylaşayım dedim. Ee, umarım katkı sağlar. Özellikle bazen arkadaşlarımız antrenman videolarında çok ihtiyaç duyuyor. Yani hatalarımızı düzeltelim. Arkadaşlar ben mümkün olunca elimden geldiğince size katkı sağlamaya çalışacağım. Şunu da söyleyeyim. Ee, <laughs> sizlerden de çok şey öğreniyorum. Bu da bir gerçek. Çünkü e, Bu işte ben en iyi değilim. Herhalde olamayacağım da çünkü e, yirmi senedir çalışıyorum ve hep bir eksiğim çıkıyor. Onu da düzeltmeye çalışıyorum. Ama e, yaşıma oranla iyiyimdir. Yani öyle o kadar da e, <laughs> boş değilim yani. Yani vurdum mu indiririm. Onu e, söyleyeyim tabii ki biraz kaba bir tabir, biz sporcuyuz ama e, yani çoğu kişiye göre iyi olabilirim ama bana göre daha çok eksiğim var. E, inanın bana daha çok yolun başındayım çünkü boks dipsiz bir e, kuyu gibi. Ama umarım e, insanlara ne kadar çok katkım olursa e, beni o kadar mutlu eder. Ve güzel de mesaj e, mesajlar alıyorum, yorumlar alıyorum. Çünkü e, yani her taraftan hocam e, şunu yaptığınız çok katkısı oldu bana, işte şunu yaptım. Hatta en son bir e, hanım arkadaşımız e, mesaj atmış bana. Hocam e, çok kilo verdim ve sayenizde. Tam tersi, kendi sayende. Çünkü sen çalışıyorsun, ben sadece e, yol gösteriyorum. Ee, dediğim gibi arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada ailemiz de hızlı büyüyor. Ee, umarım iyi e, bir aile oluruz burada YouTube'da. Ee, ve katkım e, devam eder sizlere. Diyeceğim bir şey var mı?
Herkese iyi günler.
Tamam. Ve her zaman <laughs> söylüyorum, sporu aksatmayın.
Sporlu günler.
Çünkü e, yani spor olmadan olmuyor. Ben de mümkün olduğunca bazen sizin e, yorumlarınıza göre hareket ediyorum arkadaşlar. Hani ben hocayım diye her şeyi biliyorum anlamına gelmez. Bazen e, güzel fikirler oluyor. Aa diyorum çok güzel, uyguluyorum. Yani aslında siz de benim hocamsınız. Herkes hocam diye yoruma başlıyor ama e, sizler de benim hocamsınız. Çünkü benim daha öğreneceğim çok şey var. Hoşça kalın.